Canlarım, hepinize merhabalar. İnşallah bugün hakikatin önündeki en önemli perdeden, korkudan bahsetmek istiyorum. Birçok videoda okumasını yapmaya çalıştık. Yine yeniden farklı bir pencereden belki inşallah bu kısa okumayı yapmak istedim. Korku nedir? İnsan neden korkar? İnsan en çok kendinden korkar. Evet, kendinden korkar. Burada kendiyle kastettiğim egosal benliği değil tabii ki. Belki de izafi anlamda var zannettiği kendisinin asıl kendiyle olan o karşılaşmasından, o yüzleşmeden korkar. Ve bu korku da onun hakikatinin önünde en büyük perde. Şibli Hazretlerine sormuşlar ya hani, zannediyorum Şibli Hazretleri'ydi. Hani hakikati kimden öğrendin? O da demiş ki bir köpekten öğrendim ben hakikati. Nasıl olmuş? Bu olay şöyle olmuş. Köpeğin biri bugün çok feci şekilde susamış. Evet, göle doğru gidiyor. Tam su içecek bir bakıyor, kendi aksini görüyor. Aklı çıkıyor tabii. Topukluyor, kaçıyor oradan. Susuzluğu giderek artıyor, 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 artıyor. Yine geliyor, kendini görüyor, kaçıyor, kendini görüyor, kaçıyor derken en sonunda susuzluk öyle bir raddeye geliyor ki dayanılmaz hale geldiğinde kendiyle yüzleşiyor ve o suyu kana kana içiyor. İşte bizler de en çok aslında kendimizden korkuyoruz. Zan olan o kimlikle özdeşleşen o ben zannımızla bir şekilde alıştığımız düzeni, konfor alanımızı asla terk etmek istemiyoruz ve korkuyla, kaygıyla patinaj yapmayı tercih ediyoruz çoğu zaman. Alanımızdan çıkmaktan ödümüz kopuyor. Ne olacaksa bize, düzenimiz değişirse, yerimiz yurdumuz değişirse, alışkanlıklarımız değişirse, zevklerimiz değişirse, ne bileyim. Yani o kadar çok korkuyoruz ki, o inanılmaz derecede susayan köpek misali, o Celal gelip bizi zannettiğimiz kendimizden çıkarmadıkça, o bela musibetler yağmadıkça ki en büyük rahmet onlardır. Bizim kendimizden, o zan benliğimizden çıkmamız hiç de kolay değil. Kendimiz kendimize perdeyiz. Ama zan olan kendimiz. Ve asıl kendimize gelmek Bizi feci şekilde korkutuyor. Çünkü o kadar çok kaydımız var ki alıştığımız, o kadar çok tutukluluk hallerimiz var ki. Bugüne kadar birçok videoda aslında yanlış bilgi verdik. Şöyle ki bunlardan çıkmalıyız, işte tutunduklarımızı bırakmalıyız, işte şöyle yapmalıyız, işte böyle yapmalıyız falan, gayret etmeliyiz falan. Bunların hepsi boş laf. Boş laf canlar. Çünkü bunlar ancak kendiliğinden olabilir. Kendiliğinden gelişebilir. Bir anda kendinizi bütün o korkulardan azade buluverirsiniz. Yani o korkular geçmiştir. Çünkü artık bir sınır vardır. O sınır geçilmiştir. Ve isteseniz de tutunamazsınız ki artık. İsteseniz de o alışkanlık olmaz sizin için artık. Bile isteye birimin konfor alanından çıktığına ben çok tanık olmadım. İlla zorlanacak. İlla zorlanacak aşırı derecede. O kadar çok canı yanacak ki o izafi benliğinin. Öyle bir yanacak ki ancak o zaman. Başka türlü çok zor. Şibli'nin anlattığı köpek misali. Dilerim ve çok feci şekilde şu an dua ediyorum ki talipli olan canlara o köpeğin susuzluğu kadar öyle derin, öyle zorlu, öyle celali mis gibi olan tecelliler yağsın ki tabii ki hakiki olan taliplere yinelemek istiyorum. Ozan olan kimlik dökülsün ve inşallah hakikat açığa çıksın. Çünkü zan olana la diyemezsek ardındakini fark etmek ve yaşamak asla mümkün değil. Selametle kalın inşallah.